Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün önceden şu an ofisteyiz. Oyuncağınız için pet şişelerden yapabileceğiniz şeyleri göstereceğim. Ben yaptım. <laughs> Ama beni sizin gibi böyle oyuncağınız var mıdır bilmiyorum ama. Bu kitabımız. Bu çiçeği ben aldım. Evet, en sevdiğim çiçek bu. Bunun için göstermem için ilk önce banyo girmemiz lazım. Şöyle bir şekilde girelim. Bir dakika. Gizli bir kapı buldum. Meşaleyle hemen. Meşalemizin rengi değişti. Heh. Tamam, normal ışığı açıyorum. Açtım. Şunu hemen kaldıralım ki. Şöyle banyo. Burası çok dağınık. Hemen düzenleyip göstereyim. Evet. Sizin böyle bir oyuncağınız var mı biliyor, bilmiyorum ama benim muhabbet kuşu oyuncağım var, Maya. Şimdi Maya'nın karşıdan karşıya geçmesi gerekiyor. Kendisi ıslanmak istemiyor ama birazcık denizde yüzmek istiyor. Şöyle. Bunun için ben böyle bir şey yaptım. Bunun da kalitesini yapacağım. Bunlar aslında dil çubuklarıyla yapmam gerekirken yanımda dil çubuğu olmadığı için kağıttan keserek, bantlayarak yaptım. Altını da pet şişe yapıştırdım. Şöyle. Mayayı yatırıyorum. Evet, taşıyor. İpi de vardı aslında, ip de bağlamıştım şöyle. Ama koptu. Şöyle yüzüyor. Islaklık yok. Aslında ıslaklık var çünkü ben önceden şu suyu doldurup biraz oynamıştım. Mayayı suda oynatmıştım. Bu yüzden biraz var ama yine de botla gezdirdiğimiz zaman ıslaklık olmuyor. Öbür yapabileceğim şey ise Şöyle ayrı. Pet şişe bu çok kolay. Ortadan ikiye kestim. Bunu yaparken ailenizin bir büyüğünden yardım alın. Kestim ve şu kafa kısmını, oyuncağınızın kafasının ıslanmasını istemiyorsanız ve sadece de gövdesinin ıslanmasını istiyorsanız, ben şöyle <laughs> çok komik duruyor. Altının ıslanmasını istediğim için. Böyle bir bakın şöyle. Şurasında ıslaklık yok. Nasıl gösterebileceğimi şu an bilmiyorum ama en iyi yolu bu herhalde, biraz beklesin. Bakın şöyle çizgiyi görebiliyorsunuz. Böyle ıslanıyor. Şu alt kısmı da bir şey için kullanmıyorsunuz artık. Bir de şu Doritos'u göstereyim. Gerçek balık değil arkadaşlar, öyle yüzüne susuz tuttuğuma bakmayın. Hadi geç Doritos. Geç. <laughs> Adını neden Doritos koydum acaba bilmiyorum. Geçtim. Ben biraz yardım ettim sana ama. dört dakikalık video olmuş. Bir sonraki videomuzda da Doritos'a şu salı bağlayacağım. Ve Doritos ha. Salı bağlayacağım. Acaba taşıyabiliyor mu diye test edeceğim. Arkadaşlar Maya'nın gelmesi için tam bir ay bekledim. Ve bugün videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şöyle kendinize.